Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bir önceki videomuzda aile huzurunu bozan ve erkeklerin işlediği üç büyük hatayı ele almıştık. Bu sefer de bacılarımızın yani eşlerimizin, kadınlarımızın işlediği büyük kusurları ele alacağız. Belki birçok bayan bunun farkında değildir. Halbuki hiç kimse evinin huzurunun bozulmasını istemez. Ancak bayanların, kadınların işlemiş olduğu bazı ameller var ki aslında mutlu yuvanın dibine dinamit yerleştirmişler de haberleri yok. İşte bizler bu kusurları bugün inşallah zikredeceğiz. Birincisi, bayanlarımızdan, kadınlarımızdan istirhamımız şudur. Kesinlikle başkasının yanında kocanıza karşı gelmeyin. Bir dediğini iki etmeyin. Yani saygı ve itaat hususunda başkasının yanında kocanıza ayrıyeten bir önem arz edin. Zira her ne kadar kocanız başkasının yanında elinden geldiği kadar nazik ve kibar davranır ise de eğer başkasının yanında benim kocam bana itaat ediyor, benim sözümü dinliyor, ben ne dersem onu yapıyor algısını sırf karşı tarafa yansıtmak için kocanızın isteklerine red cevapları verirseniz veya kocanızın yapmak istediğiniz şeyleri yapmamanız konusunda eğer onun direktifinde hareket etmez de kendi hevanıza göre hareket ederseniz neticede erkek olan kocanızın maçoluk damarlarını gıdıklamış olursunuz ve başkasının yanında güya karizmamı yükselteyim derken belki de kendinizi rencide etmiş olacaksınız. Dolayısıyla ister kendi ailenizin, ister eşinizin ailesinin, isterse de tamamıyla yabancı olan bir çevrede kocanıza karşı gelmeyin ve sakın onun sevmediği hareketlerde bulunmayın. Bir diğer husus, eşinizin alamayacağı şeyleri ondan istemeyin. Zira erkekler genelde şöyle bir algı ve yaşantı içindedirler. Mutluluğun formülü, yöntemi malla değildir. Ancak kadınlar bu konuda biraz daha farklı düşünür. Fakat şunu unutmayın. Eşinizin alamayacağı şeyleri onlardan istemeniz en başta onlar adına manevi bir hakarettir. Yani eşler karılarının, hanımlarının yanında kendilerini düşük hissederler. Hele de bir de borcun dibine girdiler mi, eskilerin de dediği gibi borç yiğidin kamçısıdır. Sürekli sırtında kamçı acısını hisseden bir erkeğin mutlu olması tabii ki düşünülemez. Fakat eve eşya alındığında gücünün nispetinde eğer bir şeyse her iki taraf için de bu huzurdur. Ancak eğer masraflı, külfeti ağır ve borca girilmiş bir eşya ise kadın bununla mutluluk duyarken erkek tabii ki bundan haz almayacaktır. Dolayısıyla bu uculardaki duygusal yaklaşımlar her iki taraf için de huzursuzluk doğuracaktır. Kısacası huzur eşya ile mal ile gelmez, kalp birliği ile gelir. Eşinizin alamayacağı şeyleri kendisinden, kendisinden istemeyin.
Ve üçüncüsü, eşinizin cinsel isteklerini ister bilinçli ister bilinçsizce reddetmeyin. Bilinçli bir şekilde zaten bayan açıkça der ki istemiyorum, uzak dur benden, yaklaşma bana, kaşlarını çatar, gözlerini yumar vesaire. Bu durumda tabii ki kocanızın size vereceği tepki ve sizin hakkınızda yaşayacağı duygu bellidir. Bunu çok da anlatmaya gerek yoktur. Bazen de bayanlar yani eşler kocalarını bilinçsizce reddederler. Nasıl olur bu? Gereksiz yere nazlanmalar veya uzun süren işveler bir yerden sonra artık erkeğin canını bezdirir, duygularını değiştirir. Muhteremler, şunu unutmayın. Birincisi şehvet, ikincisi şiddet. Her ikisi de ateş unsurundan yaratılmıştır. Ne malumunuz insan hava, toprak, su ve ateş olmak üzere bu enasır erbaadan yaratılmıştır. İşte şehvet ve şiddet duyguları ateş unsurundan ortaya çıkmaktadır. Şayet eşlerden birinin tabiri caizse ateşi yükselir de, yani şehveti kabarır da bunun reddi bir şey yaşarsa o andaki şehvet duygusu şiddet unsuruna dönüşecektir. Yani eşinizin az önce gözlerinin içinde kalp işareti varken aniden ateş fırçalaması an meselesidir. Dolayısıyla eşlerinizin yataklarına ihtimam gösterin. Zira özellikle de bir kadın her türlü bahanelerle erkeğinden uzaklaşır da olmaz, çocuklar var, müsait değilim, işim var, misafir gelecek vesaire gibi bahanelerle erkeğini sürekli boşta bırakırsa muhtemeldir ki büyük bir ihtimalle bu erkek aklen bile olsa, hayalen bile olsa artık düşüncesinde başka kadınları bulunduracaktır. Bu bilinmedik bir şey değil. İstenilen bir şey değil. Ancak gerçek ve hakikat de budur. Dolayısıyla bir kadının kocasını sürekli ertelerken, kocasını sürekli reddederken, olmaz, vaktimiz yok derken aynı zamanda bir saat boyunca telefonla ilgilenmesi veya komşuyu çağırıp da kahve içmesi veya çocuklarını dışarıya salıp da kendisinin keyif çatması kocasını memnun etmeyecek ve dolayısıyla aile huzurunu bozacaktır. Bizim de gerek kadın gerek erkek kardeşlerimizden istirhamımız budur ki eğer huzurlu bir evlilik istiyorsak her birimizin duygularına saygı göstereceğiz ve evliliğin aslında bir bedensel değil de ruhsal, yani akıl ve kalp birliğiyle gerçekleşeceğini unutmamalıyız. Tabii ki bundan dolayı bir takım kusurlarımız, hatalarımız olabilir. Her türlü evlilikte bir takım problemler çıkabilir. Eğer bir evde sürekli ve her gün devam eden problemler varsa o evde ciddi bir sıkıntı var demektir. Eğer bir yuvada hiç problem yoksa yine bir yerde bir sıkıntı var demektir. Büyük rüzgarlar Özellikle de büyük ateşleri çoğaltır. Yani sevgilerin artmasına vesile olur. Bir takım mutsuzluklar böyledir. Ancak rüzgarlar küçük alevleri, küçük ateşleri söndürür. Dolayısıyla kalbimizdeki sevgi ve itaat ateşini yükseltirsek, çoğaltırsak, artırırsak, rüzgar ne kadar sert gelirse gelsin, yani problemler ne kadar şiddetli olursa olsun, bunlar eşler arasında muhabbeti inşallah artıracaktır. Allah'a sığınmak ve bu konuda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerinden de uzaklaşmamak gerekir. Rabbim hem dünyada hem ahirette huzurlu, mutlu bir şekilde yaşayacağımız amelleri, anları bizlere nasip etsin. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullah.